Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle patik ucu nasıl başlanır, tığ işi patik ucu, onu çalışacağız. Yuvarlak patik ucu başlama tekniğini göstereceğim arkadaşlar. otuz altı otuz yedi numarayla uyumlu. Eli çok bol olan arkadaşlar otuz sekiz otuz dokuz numara bile olur. Eli çok sık olan arkadaşlar otuz sekiz numara örecekseniz bir fazla trabzan ekleyebilirsiniz şu bölümde artırma yaparken. Küçük örmek isteyenler de bir tane eksiltebilir. Sayıyı kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. İpim Nako pırlanta, patiklerimde bunu kullanıyorum. Patik ucu başlarken de size bu iple göstereceğim. Arkadaşlar yedi tane zincir çekelim. dört, beş, altı, yedi. İlk çektiğimiz zincirin tepesine şöyle, pardon, şöyle batalım arkadaşlar. İlk çektiğimiz zincirin tepesi şu bölüm. Battıktan sonra şöyle şu şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle sıkılaştıralım. Şimdi burayı üç zincire tamamlıyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız olacak. Şimdi bu yuvarlağın içini toplam on iki tane trabzanla dolduracağız arkadaşlar. iki oldu. Zincir çektiğimizde sayıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on, on bir ve on ikinci trabzanımız arkadaşlar. Şimdi şu üç tane zincir çektiğimiz bölümün son zincir çektiğimiz tepesine şöyle hemen, yani ilk trabzanımızın tepesi oluyor. Şu şekilde ilmek kaydırma yöntemiyle yine buraya üç zincirle sıkılaştıralım. Arkadaşlar şu alt, şu genişliği alttaki ipi çekerek şöyle kapatabilirsiniz.
Şimdi her trabzanın tepesine, şu ilk yaptığımız trabzan da dahil buna, ikişer tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Bunu iki oldu. İlk zincir çekmiştik zaten. bir, iki. Böyle hepsinin tepesine iki tane trabzan yapalım arkadaşlar. Evet, tamamladım ben sıramı. Arkadaşlar şimdi bir sık iğne öreceğiz. İkinci sık iğnemizin tepesine iki tane sık iğne batacağız. Bir ör, bir artır. Bir ör, bir artır. Yani birinin tepesine bir tane, birinin tepesine iki tane batacağız arkadaşlar. on iki, yirmi dört, yirmi dört sık iğnemizi otuz altıya tamamlıyoruz şu an. Bir sık iğne ör, bir artır tekniğiyle arkadaşlar. Bu sıramızı da tamamlayalım. Ben sıramı tamamladım. İlk sık iğnemi yaptım arkadaşlar. otuz altı sık iğnemiz var şu an. Şimdi üç sık iğne örüp bir artırma yapacağız. kırk altıya tamamlayacağız sık iğnelerimizi arkadaşlar. bir, iki, ilk sık iğnem de vardı. üç olmuştu. Şu an dördüncü örüyorum. Dördüncünün tepesine iki sık iğne batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncünün tepesine iki sık, iki sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapalım. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ben üçüncü sıramı da tamamladım. üç ör bir artırma tekniğini. Bir sırada her sık iğneye bir trabzan, her trabzana bir trabzan yaptım. Ee, şu şeklin nasıl göründüğünü anlamanız için. Ördükçe toplanacak bu bölüm arkadaşlar. Çok basit patik ucu başlama tekniği gösterdim. Herkes kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.